Bugün 3 Kasım. Bundan tam 19 yıl önce AK Parti tek başına iktidara gelmişti. 3 Kasım 2002'yi hatırlarken şu konuları bir defa daha tefekkür etmeye ihtiyacımız olduğu kanaatindeyim. İktidara gelirken hem AK Parti'nin vaatleriyle hem de vatandaşımızın beklentileriyle şu konular önümüzdeydi. Artık Türkiye müreffeh bir Türkiye olmak istiyordu. Güçlü bir Türkiye arzu ediliyordu. Ülkemizin özgür olmasına büyük önem veriliyor. Özgür bir Türkiye ideali hep önde tutuluyordu. Bunlarla öncü bir Türkiye meydana gelecek ve biz Türkiye'mizde adaletin hakim olduğuna şahit olacaktık. Artık kurallar eğilip bükülmeyecek, kanunlar çarpıtılmayacak, hukuk, adalet üstün tutulacaktı. Bunlara ilave olarak da AK Parti özellikle 3Y ile mücadele edeceğini açık bir şekilde deklare etmiş ve bu suretle de vatandaşımızın teveccühüne mazhar olmuştu. 19 yılın ardından bugün sorma ihtiyacını duyuyoruz. Hakikaten müreffeh, güçlü, özgür, öncü ve adaletin tam manasıyla hakim olduğu bir Türkiye'de mi yaşıyoruz? İktidardaki arkadaşlara, AK Partililere de sorma ihtiyacını duyuyorum. Siz bu gidişattan, bu durumdan memnun musunuz?